Ya şöyle şuraya mı bakayım, buraya mı bakayım, yoksa zor bir şey değil. Sadakallahu lazim. Ebu İshak İbrahim bin Seyyar en-Nazzam, Basra Mutezile ekolüne mensup önde gelen kelamcılardan biridir. Kelamcılığının yanında edebiyatçı ve şairlik özelliğiyle de tanınır. Nazzam yedi yüz yetmişli yıllarda Basra'da dünyaya geldi. Hayatının erken dönemine dair fazla malumat bulunmamakla birlikte gençlik yıllarını Basra'da fakirlik içerisinde geçirdiği ve orada Mutezile'nin Basra ekolünün kurucusu ve aynı zamanda dayısı olan Ebu'l-Huzel el-Allaf'ın derslerini takip ettiği bilinmektedir. Ayrıca Nazzam'ın gençliğinde Sümeniye, Seneviye ile yakınlık kurduğu, Şam bin Hakem ve Dırar bin Amr gibi kişilerle karşılaştığı, başta Aristo olmak üzere Yunan filozoflarının eserlerini okuduğu bilinmektedir. Katıldığı ilmi toplantı ve tartışmalarda zekası, bilgisi, dili kullanmadaki ustalığıyla dikkatleri üzerine çekmesi üzerine Halife Me'mun tarafından Beytül Hikme'ye yani Bağdat'a davet edildi. Bağdat'a gittikten sonra hayatı tümüyle değişen Nazzam, orada yöneticiler Bağdat Mutezileleri üzerinde oldukça etkili oldu. E, Mecusilik, Seneviye, Dehriye ve Berahime gibi dönemin dini ve felsefi akımlarının yanı sıra Mürciye, Cebriye, Ehl-i Hadis ve Fukaha ile ilmi tartışmalara girişti. Nazzam hiçbiri günümüze ulaşmamış olmakla birlikte doğa felsefesi ve kelamın çeşitli kollarına dair birçok kitap ve reddiye kalem aldı. Atom üzerine yazdığı Kitab-ül Cüz, Tevlid teorisi konusunda yazdığı Kitab-ı Tevellüd, sıçramayla hareket konusunda yazdığı Kitab-ı Tafra, cisimlerin iç içe geçmesi konusunda yazdığı Kitab-ül Müdahale, insanın doğası üzerine yazdığı Kitab-ül İnsan, hareket üzerine yazdığı Kitab-ül Harekat, cevherler ve arazlar üzerine yazdığı Kitab-ül Cevahir vel Araz, ilk madde inananlara karşı yazdığı Kitap Ala Ashabil Heyyula, evrenin ezeli olduğunu savunanlara karşı yazdığı Kitab-ı Red Alet Dehriye, evrenin nur ve zulmetten oluştuğunu savunan dualistlere karşı yazdığı Kitab-ı Red Ala Ashabil İsneyn ve Aristo'nun çeşitli görüşlerini eleştiri amacıyla yazdığı Nakdu Kitab-ı Aristoteles, Nazzam'a nispet edilen ve onun e, doğa felsefesine dair konulara ne derece ilgili olduğunu gösteren kitaplardan sadece bazılarıdır.
Nazzamiye mezhebi adı altında kendisine bir takım öğrenci ve takipçiler atfedilse de zikri geçen kitaplar sonraki nesiller tarafından korunmaya layık görülmedi ve onun çeşitli konulardaki düşünceleri daha çok eleştiri amacıyla gündeme getirildi. Nazzam'ın Bağdat'tayken bazı erdemsiz davranışlarda bulunduğu ve sekiz yüz kırk beş yılında sarhoşken damdan düşüp öldüğü belirtilse de Mutezile kelamcıları ekseriyetle onu övüp savunmuşlar ve mezhebin altıncı tabakasına mensup önde gelen kelamcılardan biri olarak göstermişlerdir. Nitekim Kadı Abdülcabbar onun şu sözleri söyleyerek vefat ettiğini belirtir. Allah'ım, birliğini ispat etmek için elinden geleni yaptığımı ve sadece tevhide dayanan bir mezhebe inandığımı biliyorsun. Günahlarımı bağışla ve ölüm anında işimi kolaylaştır. Nazzam'ın Mutezile tarafından savunulmasının nedeni tevhid, adalet, vaat ve vaid, menzile beynel menzileteyn, emri bil maruf, nehy anil münkerden oluşan usulü hamseyi kabul etmiş olmasının etkisi büyüktür. O nübüvveti kabul etmekte ve Kur'an'ın Allah'ın Hazreti Muhammed'e vahyettiği kelamı olduğunu İslam dışı fırkalara karşı savunmakla birlikte çoğunluk tarafından tasvip edilmeyen bir takım marjinal görüşlere de sahiptir. Ayın ikiye yarılması da dahil hissi mucizeleri reddetmesi, masum imamın sözünü delil kabul etmekle birlikte icma ve kıyas şer'i meselelerde delil olamaz demesi, Kur'an'ın nazmı itibariyle mucize değil de geçmiş ve gelecek hakkında haberler vermesi yönüyle mucizedir demesi, insanların Kur'an'ın bir benzerini getirebilecekleri halde Allah'ın engellemesi nedeniyle bunu yapamayacaklarını savunması, Allah'ın kötülükle nispet edilemeyeceği, bu nedenle hayrın da şerrin de insandan olduğu görüşü Nazzam'a nispet edilen aykırı görüşlerden bazılarıdır. Nazzam'ın tepki toplayan sıra dışı görüşlerinden biri ise Allah'ın topyekün evreni tek bir anda yarattığını savunmasıdır. Kümûn zuhur teorisi de adı verilen bu yaratılış anlayışına göre Hazreti Adem'in yaratılışı çocuklarından önce olmamış, ancak Allah yaratılan bazı varlıkları bazı varlıkların içine gizlemiştir. Vakti saati gelince sırasıyla varlıklar birbiri içinden çıkacaklardır.
Dolayısıyla Nazzam'a göre öncelik sonralık varlıkların yaratılmalarında değil, ortaya çıkışlarındadır. Nazzam'ın bir diğer dikkat çekici yönü ise onun atomculuk karşıtı teoriler geliştirmiş olmasıdır. O dayısı Ebul Huzeyl tarafından geliştirilen atomculuğa açıkça karşı çıkmış, geliştirdiği teolojik, mantıksal ve geometrik delillerle bu teoriyi çürütmeye çalışmıştır. Diğer taraftan Nazzam atomculuğu reddetse de onun cisimlerin sonsuza kadar bölünmesinin zihnen mi olduğu yoksa cisimlerin bizzat bilfiil sonsuz parçalardan mı oluştuğu görüşünden hangisini savunduğu net değildir. Atomcu kelamcılar onun cisimlerin sonsuz parçalardan oluştuğu fikrini savunduğunu belirtip onu saçmalığa düşürmeye çalışsalar da Hayyat ve Kabi gibi Mutezile kelamcıları onun cisimlerin sonsuza kadar bölünmesinin zihnen olduğu görüşünü savunduğu, gerçekte böyle bir şeyin vuku bulmadığını iddia ettiğini belirtirler. Ancak Nazzam'ın sonsuza kadar bölünebilir bir mesafede hareketi açıklamak için sıçrama yani tafra teorisini benimsemesi, cisimlerin iç içe geçebileceği görüşünü savunması, onun cisimlerin sonsuz parçaların bir araya gelmesiyle oluşmuş olduğu görüşünü savunduğu anlamına da e, ihtiva etmektedir. Sonuç olarak Nazzam, Allah'ın varlığı, birliği, nübüvvetin ispatı gibi konularda İslam dışı fırkalarla mücadelede önemli katkıları olan bir kelamcı olmakla birlikte tepki toplayan ve çoğunluk tarafından benimsenmeyen marjinal fikirleriyle de dikkat çekmektedir. Nazzam'ın özellikle atomculuğa karşı getirdiği deliller yüzyıllarca kelamcıların gündemini meşgul etmiş ve kelamcılar Nazzam'ın argümanlarını cevaplayıp onu çürütmeye çalışmışlardır. Bu yönüyle Nazzam'ın kelamda atomculuğun kendini geliştirmesine katkı sağladığı söylenebilir.